Babatorik.
Herkese merhabalar. Ee, İtalya Serie A'da otuz yedinci hafta maçında Roma Catania'yı ağırlayacak. Ee, son iki haftaya girerken Roma hani e, Şampiyonlar Ligi şansı zaten kaybetti. Avrupa Ligi şansını da zora soktu diyebiliriz. Ee, hani son iki haftadır iyi bir performans sergilemiyor Roma. Ee, berabere kal- kalıyorlar, kazanamıyorlar. Özellikle geçen haftanın Chievo deplasmanında kazanmak zorundaydılar ama e, çok vasat bir maç geçti. Kısır bir maç. Maç sıfır sıfır sona erdi. E, rakip Catania ise ligin rahat takımlarından biri. Bu rahatlıkla takımın son maçlarında rahat e, yansımış durumda sahaya. E, geçen hafta kendi sahalarında Bologna'ya kaybettiler ki Catania deplasmanı zor bir deplasman ve kendi sahalarında iyi bir performans sergiliyorlardı. Ama kaybettiler. Bu, ta- bu tabii ki takımın rahatlığından kaynaklanan bir nedendi bence. E, ben bu maçta Roma'nın hani çok da şansı olmasa hala Avrupa Ligi şansını son haftaya taşıyacağını düşünüyorum. O, o maça çık- çıkacaklardır sahaya. Rakip Catania'nın da çok bir şansı olmadığından dolayı, amacı olmadığından dolayı Roma'nın bu maçta favori olduğunu söyleyebiliriz. Sizlere de önerim maç sonucu bir olacak o yüzden.
Babatorik.